Peki Deniz Yücel aslında Abdül Batur konusunda mesela çok şey yaptı mesela, akıllı bir hamle yaptı. Ne yapmıştı? Hatırlayalım. Bornova Belediye Başkanı'yla çok yakın ilişki kurdu. Bornova Belediye Başkanı'nın olduğu bölgede işte özel yemekler, yönetim kurulu toplantıları. İki defa CHP Genel Başkanı'nı Bornova'ya götürdü. Ve Bornova Belediye Başkanı'nı aslında Tunç Soyer'in hedefine koydu. Yani Bornova Belediye Başkanı potansiyel Büyükşehir Belediye Başkan adayı pozisyonuna getirdi ve Abdül Batur'u unutturmuştu aslında. Yaptığı o zeki hamlelerle Abdül Batur'u unutturup bütün Büyükşehir'in bütün şeyini, hedefine
Hamlelerle. Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ koydu.
Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ'u koymuştu. Tabi Mustafa İduğ da aslında uyanamadı. Mustafa İduğ'un çıkışı, Tuncay Özkan'la olan yakınlığı aslında bir yanda Deniz Yücel bir taşla aslında iki kuş vurdu. Neden? Çünkü Deniz Yücel kongre sonrası, özellikle kurultay sonrası Özkan Tuncay Özkan'la o arasındaki ayrılığı Tuncay Özkan'ın ekibine farklı atraksiyonlarla, farklı varyasyonlar, siyasi manevralarla aslında hedefe koydu. İşte ilk hamleyi İdo yaptı. İkinci hamleyi Utku Gümrükçü'ye yaptı. Utku Gümrükçü Deniz Yücel'den destek alabileceğini düşündüğü için bence aday oldu. Ama Deniz Yücel'in Büyükşehir CHP'sine karşı olan tavrını bildiği için, yani onun Deniz Yücel'in orada bu kadar net gidip Tunç Soyer'in yanaşıp, Tunç Soyer'in yanına gelip yanaşıp işte şey yapamayacağını hesaplayamadı Utku Gümrükçü.
Hı hı.
Dedim ya, bütün hesaplar bunları bozdu. Abdül Batur'la Deniz Yücel'in gelip Tunç Soyer'e yanaşması bütün hesapları bozdu.
Aslına bakarsanız Utku Gümrükçü'nün yani yaptığını belki de birçok siyasetçi İzmir'e gelse merkezden bile yapamazdı.
Evet.
Beceremezdi.
Aynen. Dolayısıyla şimdi bunları hesaplayamayınca Deniz Yücel'in yanaşması işte aynı şeyi şey için de yaptı. Yani İDU böyle işte az önce saydığım sebeplerle hedefe koydu.
Hı hı.
Dolayısıyla Tuncay Özkan'la olan o özellikle kurultayda ki hesaplaşmanın artçılarını İzmir'de işte Çiğli arkasından işte şeyle devam ettirdi. Bornova'yla. Şimdi dolayısıyla Deniz Yücel burada Tuncay Özkan'ın ve ekibine sağlam operasyon yapmış oldu.